Evet arkadaşlar, bugün Bacon M nokta kırk bir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Gökkuşağı arkadaşları oynuyoruz. Ee, evet arkadaşlar, şu an Gökkuşağı arkadaşlarına ilk defa girmiş değilim. Daha önce de girmiştim.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
Ve ama oyun tam olarak e, bakıyorum yüklenmemiş.
I turn to ashes, but only just
Ve çok fena donuyor. Evet arkadaşlar, neyse biz girelim. İnşallah on beş kişi olmamışızdır.
act surprised. It's not my fault
Ee, giriyoruz şu an arkadaşlar.
capsize. You call me crazy now, but you
Çitliğin üzerinden tırmanmak diye şu an
to you.
Gökkuşağı arkadaşlarına girişimiz başlamıştır.
Match that ignites the flame.
Evet arkadaşlar, şu an e, yükleniyor.
But you're the spark to blame.
Hadi bakalım, inşallah yapabilirim ama şu saklanma şeyi şu an gelmedi herhalde. Bir şey olmuyor. Atla diyelim.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire
Evet arkadaşlar, şu an girdik. Ve adam telleri kesiyor. Envanterimizde bir şey yok. Alışverişe bakalım.
I know
yedi bin beş yüz istiyor nadir mesela.
paradise, but now you
Yani şu bir yüz yıldan alabiliriz diye düşünüyorum. Bir yüz
feel the way I feel I'm reaching out for help, you got me in a
yıl dedim. Takındım, envanter diyelim ve evet, artık yirmi tane şeyimiz var.
understand. I'm calling
Ama kutuya girme şeyi yok. O için çok kötü arkadaşlar.
match that ignites
Evet, hemen başlayalım.
the T N T, but you're the spark to blame, and it's fire
Bu düğmeye bastığı an canavarlar ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're
Bu arada e, bilmeyenler için söyleyeyim, ilerideki bölümlerde canavarlar değişiyor. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık. Evet gidelim, şu an şu kapıdan kırmızıdan geçelim. Oyun başlıyor. Kutuya girme yok. Evet. Kutuya girme yok arkadaşlar.
Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Gerçekten çok kötü. Eğer bu olmazsa canavarlardan... Heh, tamam geldi. Bakalım rengimiz aynı mı? Evet, aynı. Şurada bir tane lamba vardı. Onu almışlar. Bismillah. Hocam bu kutudan da kaçıyor da. Nasıl yapak? Yapabilirik. Yani mavi varmışlar şurada. Mavi buldum. Onun sesini bir tek açacağım mı diye düşünüyorum da açmama gerek yok herhalde. Aha vallahi buradan yakalanıyorlar şu gitçe de. Şöyle şu ampulü koydum, tamam. İki ampul bulunmuş şu ana kadar. Birini ben buldum ve evet, yeşil canavarın olduğu yerde şu an şöyle bir tane ampul var ve yeşil canavar sonunda gitti. Hayır, hayır, o ampulü ben alacağım. Alamazsın. Evet, bu ampulü de aldık. Tamamdır. beş liramız daha geldi. Tamam, şimdi gidelim bakalım neler varmış. Aleyküm selam. Geliyor mu bu arada şu mavi şey? Ee, evet, orada. Herhalde. Bakalım. Evet, orada. Ve yakalandı. Evet. Neyse, bu bir başlangıç gibi bir şey olsun. Biraz sonra yeniden devam ederiz. Ee, bakalım şöyle elmasımız yok. Tamam, o zaman lobiye geri dönelim. Bakalım şimdi başlangıç olsun. Biraz sonra oynayışıma başlayacağım arkadaşlar. Tabii inşallah yakalanmazsam. Evet, şimdi gidelim gidelim gidelim. Tamamdır. Evet, şu an biraz buralar uzun sürebilir. Evet, on beş kişi oluyoruz. Şu an on birde kaldık. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza gidiyoruz ve oyun tekrardan yükleniyor. Evet. Atlı işareti çıktı an direkt ben atlayacağım. Hadi hadi hadi. Atladım. Tamamlandı. Wow. <laughs> Evet, şu an hepimiz gittik ve amcam telleri kesiyor.
Evet, neden bu kadar dibine kadar girdik anlamadım. Ve yine kutuya girme işareti yok. Oylamaya oy ver. Tamam. Skip. Skip ne alakalı? Hmm. Düşünüyor. Evet. Şu an kaç paramız var? altmış beş herhalde. Evet, altmış beş liramız var. Bu e, diğeri kaç lira? altı yüz elli varmış. Yine kırmızı düğmeye basıp tabii ki de şey yapacak. Burada bildiğiniz için biraz geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza tekrar başlamış bulunmaktayız. Evet. Öncelikle içeriye girmekle başlayalım. Evet, şimdi şu kapıdan içeri girdiğimiz zaman oyunumuz başlıyor. İnşallah yeşilli yoktur. Bakıyorum şöyle, yok. Evet. Kurtulmuş olduk. Şimdi gidelim bakalım bakalım. Tamamdır. Şuradan pul vardı, onu almışlar. Sonra şu tarafa doğru labirente mi geçecek acaba? Hmm, yok değil mi labirentte bir şey? Sen önden git de e, geri geliyor. Kesinlikle bir şey var. Evet var. Hop girdim ki girdim ki girdim ki ne oldu ne oldu? Za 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 göremiyor ki göremiyor ki. Oh be. Tamamdır. Şimdi o gitti mi mavili? Bakalım bakalım bakalım. Hiç ampul bulamadım bu arada. Evet, evet, evet gitti herhalde. İnşallah gitmiştir. Aha, iki tane sarı var. Bir tane daha var. İkisini de koyduk, tamamdır. Ölmeyecek. Hadi. Ben şöyle gireyim, ne olur ne olmaz. Şimdi şu kızdan gelir belki biri. Mavi falan. Tekrar gelebilir. Yani sadece şu bölümü bitirek tamam yani. Değil mi yani? Diğer kalan bölümleri de bir dahaki videoda çekerim diyorum. Yani çekecek önce birazcık daha büyüseydi ya. Bu kadar çok kısa oluyor. Evet, şimdi gelelim bakalım bakalım şu taraflara. Evet. Gelmiyor değil mi? Ben en iyisi şu kutudan çıkayım.
Evet. Şu an hiç var mı bir şey? Geliyor. Herhalde geliyor. Anam. <laughs> Oh, pardon. Pardon arkadaşlar, şurada şey varmış, görmedim. Yeşille varmış, yeşilliği görmedim bir an. Geri gel. Yeşilli burada, yeşil mavi de herhalde şu an sol tarafımdadır diye düşünüyorum. Kız amma korkmazmış. Kız amma korkmaz çıktı ha. Nerelere gidiyor valla. Hmm. Evet, mavili geliyor. Neyse benim gene başka şey. Şöyle gidiyor. Aha, evet, hepsi bulundu arkadaşlar.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
Ee, hepsini sonunda bulduk. Ve elli lira aldım.
I turn to ashes, but only just sometimes.
Harika. Wow.
Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized.
Neden o kadar konuşuyor? Ha. Merhaba.
Call me crazy now, but you don't understand.
Merhaba. <laughs>
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
Evet.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Şimdi de bu makineye şeyler neydi?
I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
İtfaiye e, neydi ya? Ha, yangın söndürücüleri falan filan koyacağız şimdi.
Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Evet, bir kişi. Oo, bir kişi değil. Bakalım iki, dört, altı, dokuz yok ya. yedi kişi mi ne kaybettik herhalde ya. Neyse şuradan bir yangın tüpü bulalım.
I know some days with you it's
Şöyle oyunun sesini bir tık açsak veya açmayalım. Yok.
world with all your lies. Want you to feel the way I feel inside.
Geliyor mu arkadan biri?
I'm reaching me in a riptide.
Çok dikkatli olun arkadaşlar. Yok.
You call me crazy
Yakalandığım an oyun biter arkadaşlar ve buradan çıktı.
Calling out to you.
Gelebilir ha. Önden de geliyor. Korkuyorum.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Şuraya ne
T, but you're the spark to blame. And it's
Tamam ya, ben burada beklerim öyle bir.
burning holes inside my brain.
Evet.
Fire, heat that melts us down again. Now it's
Evet. Hiç saklanmıyorum arkadaşlar şu an.
to blame. And it's
Bir tane Bulundu.
Burning holes inside my brain. Fire.
Hiçbir şey bulamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Öyle boş boş geziniyorum. Hey. Kanka biri mi geliyor? Aa. Kanka bu geliyor ciddi ciddi ya. Bu haldeyken yakalıyor mu bu bizi?
Fire.
He yok, göremiyor. Tamam, anlaşıldı.
Fire.
Ama galiba diğeri görebiliyor harabadan temizlik. Tam yok değil mi oraya? Ha, orada şey gidiyor.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes.
Ee, şimdi ne var?
Inhale your smoke, but you
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer bu e, serinin devamını gelmesini istiyorsanız like'a basın ve abone olmayı unutmayın. Size çok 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 iyi bakıyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada iyi saklandım ha.
I'm the T N T, but you're the spark to
İyi saklandım son anda.
Burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again.